Vay dede.
Müsaade var mı dedecan?
Ne demek canım kardeşim? Geç şöyle.
Senin de ayarın yok be kardeşim. Ya şirkete uğramasın ya şirketten çıkmasın. Göresim geldi.
İyi yaptın. İşler kötü becelelim.
Toplar toplar. Sen iyi değildin. Şimdi sen toparladın, işler de toplar, merak etme.
İnşallah. Elimizden geleni yapacağız bakalım.
Sen ne yapıyorsun? Sağlığın sıhhatin nasıl?
Aynıyım. Hala her gözümü kapadığımda onu görüyorum. Herkes sustuğunda onu duyuyorum. Bir yerden çıksın gelsin diye bekliyorum. Değişen bir şey yok yani.
Ama e, evlendin Kahraman.
Celal, o evlilik formalite. Yani ben çocuklar için, ailem için evlendim. Defne de biliyor bunu.
Gerçekten yalan mıydı? Hayalleri, sözleri, gülümsemesi, sevgi dolu öpüşleri, kahramanı hiç tanıyamadım mı ben? Kime aşık oldum? Kimin gözlerinde yok oldum? Kim için ağladım? Kim için gecelerce dua ettim? Kimi bekledim? Gerçekten unuttu mu beni? Oğlumu benden almak içinmiş hepsi belki de. Bunu hak etmek için ne yaptım Allah'ım? Sevmekten, inanmaktan başka ne yaptım?
Nasıl uçacak?
Nene bize bak.
Aa, bunu da öyle uçuralım mı?
Ucunu
Hadi uçuralım. Nasıl uçuracağız?
böyle.
Uçmuyor mu? Ha?
Yok mu?
Uçmuyor mu?
Baba gelince bunu devam edecek.
Baba gelince uçuracak mı?
Çile ciddi canı olmamış.
Olmuyor mu? Peki baba uçurabilir mi acaba? Ay baba geliyor. Söyle.
Baba bunu diler misin?
Uçuramadın mı oğlum?
Gel şuraya koyalım. Koyalım şuraya. Bak şimdi Toprak nasıl uçuracağım. Hazır mısın?
Benim.
Vay. Ay uçuyor Toprak.
Bir kaza oldu ama şimdi hemen hallediyorum ben. Tamam mı?
Düştü mü uçak? Ağaçların arası mı gitti uçak?
Efendim Nilgün?
Gel bakalım. Baba gitti bakıyor.
Tamam. Geliyorum.
Nasıl düştü oraya?
Beklediğim bir dosya gelmiş. Benim şirkete geçmem lazım.
Tamam Selim alır, dert etme.
Tamam.
Geç kalma. Hadi gel biz de içeriye gidelim.
Elif, toprağa mı gittin gene?
Ona gittim. Oğlum bensiz mutlu Müjgan. Şu halime bak. Gidip gizli gizli saklanıp onu görmeye çalışıyorum. Bahçeye çıksın oyun oynasın diye dua ediyorum. Sadece beş dakika daha fazla görebilmek için bütün gün orada bekliyorum. Bu onun oyuncağı. Onunla oynuyordu bütün gün. En sevdiği oyuncağı. Sonra uçup yanıma geldi. Keşke ben de onun yanında olsam. Ona sarılsam, öpsem.
Hadi üzülme artık. Sarılacaksın oğluna. Ayşe'nin adresini buldum.
Gerçekten.
Yani iş adresini. İstiyorsan hemen çıkıp gidebiliriz.
Ee, olur, olur çıkalım ama annemle Maksut'a bir şey belli etmek yok. Öğrenirlerse engellemeye çalışırlar.
Annen aşağıda, Maksut da yukarıda. Onlar ortada yokken çıkalım. Arasın dursunlar. Dışarıdaydık hava aldık falan deriz ha.
Müjgan, bak ben toprak konusunda hata yapmak istemiyorum. Eğer yaşadığımı öğrenirlerse onu benden almaya çalışırlar. Ne olur sen de dikkat et.
Merak etme, ben her şeyi düşündüm. Üstümü değiştireyim çıkalım.
Hadi.
Efendim?
Ayşe Hanım, iki bayan geldi. Arkadaşınız olduklarını söylüyorlar.
Allah Allah. Arkadaşım mı? Tamam gelsinler. Elif?
Ayşe.
Allah'ım. Allah'ım sana inanamıyorum. Nasıl olur? Neredeydin bunca zamandır? İçimde hep bir ümit vardı ama yok ay, olmaz Ayşe diyordum. Kabul et. Allah'ım sana şükürler olsun. Mucizeler oluyormuş demek ki.
Evet.
E, Sultan abla biliyor mu? Kahraman, ay toprak. Herkes nasıl sevinmiştir kim bilir.
Her şeyi anlatacağım. Bu arada bak seni Müjgan'la tanıştırayım. İki senedir yanımda olan tek insan. Sırdaşım, arkadaşım, dostum, her şeyim.
Çocuklara bakıcı tutmanın zamanı geldi Kıymet anne. Birkaç kişiyle görüşme bile yaptım ben.
Hayırdır Defneciğim? Bakıyorum kahramanın tapusunu alır almaz çocukları başından atıyorsun.
Ne alakası var Şükran? Her şeyleriyle ben ilgileneceğim yine. Ama bulduklarım yabancı dil biliyor. Konuşmaya başlamaları lazım.
Ay çok affedersin ama hangi parayla dil bilen bakıcı tutuyorsun? Ay daha Aysel'le Gülsüm'ün maaşlarını ödeyemiyoruz.
Şükran gene felaket tellalı gibisin. Bir kere de ağzından güzel bir laf çıksın be kızım.
Ay yalan mı anne? Hayır Defne anlamadıysa anlatayım diyordum. Ay dadılardan falan bahsedince. Ama tabii kendisinin kahramandan başka bir şey gözü görmediği için bunu atlamış olabilir.
Kendi paramla öderim ben.
Aa, olur mu öyle şey hiç kızım?
Ay ne ayıp. Şekerim sen karı koca olmayı da unutmuşsun. Hem benim param senin paran diye bir şey olur mu evlilikte? Hem unutma artık sen kahramanla evlisin. Öyle hemen havalara girme. Senin de yakında mallarına icra gelebilir.
Şükran haklı Defne. Kahraman bu zamanda böyle bir harcamaya izin vermez. Ayrıca çocuklarına başkasının bakmasını istemez. Hem senin paranı da almaz.
Defne, merak etme yavrum. Çocuklar en iyi şekilde okutulacak, yetiştirilecek, yabancı dilde öğrenecekler. Yalnız şimdi durumumuz ortada. Biraz sabır kızım.
Ben kimse kırılsın istemedim Kıymet anne. Durumun da farkındayım.
Ay iyi bari hakikaten şimdi çok rahatladım.
Tamam geliyorum. Ben çıkıyorum anne.
Nereye kızım?
Selma ile buluşacağım. Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Anne, Şükran haklı. Ben çocuklarla uğraşırken durumun ciddiyetini farkına varamadım galiba. Ben de size yardım etsem.
Ne yardım kızım?
Kahramanla konuşsam, bankadaki paramı, evlerimi ona devretsem. Belki faydası olur.
Olur mu hiç kızım? Kahraman öyle bir şey kabul eder mi? Sen çocuklara mukayyet ol yeter. Kahramanı hayata döndürdün ya, bizim için mühim olan bu.
Olmaz demeden bir Ziya Baba ile konuşsanız. Belki o tamam der. Ben de kahramanla konuşurum. Ben de bir şeyler yapmak istiyorum.
Sorarım da bir şey çıkar mı bilmem. Ama gene de düşündüğün için sağ ol kızım. Ben bir kızlara bakayım. Ne yaptılar?
Bakıyorum da imaj düzeltme çalışmalarına başlamışsın Defneciğim. Ben size yardım edeyimler, benim param sizin paranızlar filan. Yazık sana ya.
Saçmalama Şükran Allah aşkına. Kahraman benim kocam. Onun derdi benim derdim.
Hmm, tabii tabii. De benim bildiğim kahraman böyle şovları pek sevmez. Yani dua et de geri tepmesin. Ben sana söyleyeyim de. Hayır yani seni sevdiğimden diyorum.
Bastı burası. Biraz hava alacağım.
Hmm. Oksijen al biraz. Zihnin açılır. Yeni hinlikler gelir aklına.
Vallahi şaştım şaştım kaldım Ziya Bey. Kız malım, mülküm, param, pulum sizin olsun dedi. Ama ne yüce gönüllüymüş. Düşünmesi bile yeter değil mi?
Olmaz Kıymet Hanım. Yakışık almaz. O para kızın babasından kalan para. Geleceği alamayız. Kahraman buna katiyen müsaade etmez.
Ben de çok ısrar ettim. Ama çok ısrar etti illa babama sor diye. <laughs> Ben de kıramadım. Neyse ben uygun bir dille anlatırım olamayacağını.
Ben çalışma odasına çıkıyorum.
Kolay gelsin Ziya Beyciğim.
Bu işler yüzünden arabama binemiyorum. Sıkıldım. Ama bak Defne Hanım'a takıp takıştırıp ortalarda geziniyor. Ay bir de bakıcı da tutarmış kendini. Tiyatro gibi.
Aferin kızım. Aferin. Aferin sana. Sen burada otur, dedikodu yap. Çok yakıştı.
Ay yalan mı anne?
Defne ne yaptı biliyor musun? Benim bütün param sizin. Alın dedi. Ziya Bey uygun görmedi. Dedikodusunu yapacağına o kızdan feyz al biraz.
Oh ne güzel. Defne'nin parasına dokunulmuyor. O da Yörükhan gelini, ben de Yörükhan geliniyim. Ama benim paralar cayır cayır gidiyor. Kim kimden feyz alsa acaba?
Senin paraların. Sen kendin mi getirdin ailenden? Her şeyi biz yaptık sana. Kızların önünde beni böyle konuşturuyorsun.
Siz ayakta uyuyun ancak. Onun derdi sizin gözünüzü boyamak. Kahramanın gönlünü fethetmek. Bakın bakalım sıra para vermeye gelince elini cebine atıyor mu? Yok annem izin vermedi, yok kanunen bir şey eksik. Sadece teklif ettiğiyle kalacağı için artistlik yapıyor böyle. Siz de inanın.
Yeter! Yeter.
Ben dışarı çıkıyorum, hava alacağım birazcık. Daha fazla rahatsızlık vermeyeyim.
İyi edersin. Siz de bir daha dedikodu yapmayın. Görmeyeceğim.
Vallahi biz bir şey demedik Kıymet Hanım.
Hadi, hadi işinize bak.
Amcam deliler gibi çalışıyor. Umarım bir çıkış yolu bulur.
Bunca zaman babam didindi, bir yola soktu. Şimdi hop kahraman gelince işler düze çıkmış olacak. Ha, bütün emeğimiz boşa gitmiş olacak.
Biz de sütten çıkma ak kaşıkmışız gibi konuşma anne. Eğer...
Şşt! Bak yerin kulağı var. Ulu orta konuşma, sus. Bak sağda solda, ulu orta bizim hakkımızda ileri geri konuşma, tamam mı? Başımızı belaya sokarsın. Dikkat et.
Bak biliyorum şu anda vicdanın ağır basıyor. Ama söyle de ona sussun. Çünkü Canan biz haklıyız.
Ne haber Canan?
Fena değil.
Hayırdır? Canın sıkkın gibi.
Ha, keyfim yok biraz.
İşler yüzünden herhalde. Sen hepimizden çok işin içindesin tabii. Emeğin de çok. Sıkılman çok normal.
Evet.
Canan, amcanın falan bilmediği ya da dedenin, senin bildiğin bir şey yok değil mi?
Yo, nereden çıkardın ki?
Yok bir şey çıkarttığın falan. Ama amcan seni çok sever bilirsin. Ben de. İhtiyacın olursa yardım ederiz biz sana. Ne bileyim bir aklına takılan, canını sıkan bir şey yok değil mi?
Amcamdan ne saklayacağım ki? İş yoğundu bugün, o kadar. Yorgunum sadece.
Canan, her şey yoluna girecek, sıkılma.
Hava serinledi biraz. Ben bir içeri gireyim.
İyi geceler.
Birazdan avukatlar gelecek.
Neden adamın kendisi gelmiyor? Şu gizemli ortakla bir türlü tanışamadık. Baba benim midem bulandı bu işten.
Söyledim ya Kahraman yurt dışındaymış. Gelir gelmez tanışacak. Fon destekli ihracat şirketiyle ilgileniyor. <laughs> Ya şimdi bunları bırakalım da biz imza edip paramızı alalım, gerisi kolay.
Bak sen de huzursuzsun. İçine sinmeyen bir şeyler var. Tanımadığımız insanlarla iş yapıyoruz.
Olur mu öyle şey? Yoksa ben bu kadar ısrar eder miyim? Sadece biraz gerginim. Tarihi bir gün de ondan.
Bize ne kahraman? Ortağın kaşına gözüne bakacak halimiz yok bu saatten sonra. Nasılsa tanışırız.
Kazım Bey hoş geldiniz.
Bulduk, merhaba. Hoş geldin.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hukuken problem yok Kahraman Bey.
Yeterince inceledin Kahraman. Artık imzayı atsan diyorum. Daha bir sürü toplantımız var.
Siz
Siz
Siz Masumlar Hakkında şu an burada görmüşsünüz.